Herkese merhabalar. 2024 YKS maratonuna başlıyoruz arkadaşlar. Tonguç Kampüs'te sizlerle birlikte tyt ve ayt için harika hazırlıklar yaptık ve sizleri mükemmel videolarla 2024 YKS maratonunda yalnız bırakmayacağız arkadaşlar. Direkt sınav sorularına uygun bir şekilde hem TYT'de hem AYT'de matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, edebiyat, felsefe bütün derslerde Tonguç Kampüs olarak yanınızdayız ve sizleri hem Kamp 24 videolarıyla hem pir soru, pir cevap videolarıyla, yani sizlerden sorular gelecek. Bizler de bu soruları net bir şekilde cevaplayacağız. Ve 2 dakikada öğren, 1 dakikada çöz. Yani konuyu 2 dakikada anlatacağız ve 1 dakikada çözebilecek taktikler göstereceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki hem TYT'de hem de AYT'de zamanla yarışıyorsunuz arkadaşlar. Bu konuyu öğrenmiş olmanız yetmiyor. Bu konuyla alakalı soruyu doğru çözmeniz gerekiyor. Doğru çözmeniz de yetmiyor. Diğer adaydan daha hızlı çözmeniz gerekiyor. Bunlarla alakalı harika videolar hazırladık. İnşallah bu sene sizleri hayallerinizdeki üniversitelere, hayallerinizdeki bölümlere uğurlayacağız. İnşallah sizler de süper netlerle bizlere teşekkür edeceksiniz. Hadi bakalım, ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden hepinize sınav hazırlığında başarılar.